Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hafta sonlarının vazgeçilmez programı Lifestyle devam ediyor.
Bilişim alanından bu haftaki konuğumuz proje yöneticisi Fikri Güneş'le birlikteyiz. Fikri Bey merhaba.
Merhaba.
Şu anda hayata geçirmiş olduğunuz bu projenin detaylarını bizlerle paylaşmanızı istiyorum. Bu serüven nasıl gelişti, anlatır mısınız Fikri Bey?
Tabii biz on sekiz yaş üstü bireylere zaten siber güvenlik yazılım eğitimleri veriyoruz. Ee, ve bu eğitimleri verirken aklımıza şöyle bir soru geldi. Bu eğitimler neden on sekiz yaş altı gençlere vermiyoruz sorusuyla yola çıkmış olduk aslında. Ee, BİLİŞİM School on sekiz yaş altında olan çocuk ve gençlerimizi e, bilgi sistemleriyle tanışması ve dijital çağdaki yerini alması için tasarlanan bir dijital gençlik projesidir. BİLİŞİM School deyince akla ilk başta eğitim geliyor olabilir. Ancak bizim çok kuvvetli bir Ar-Ge yönümüz de var. Eğitim tarafında biz hem kendi bünyemizde hem de okullar tarafındaki öğrencilere eğitim hizmeti veriyoruz. Senkron ve asenkron olarak iki şekilde eğitim hizmeti veriyoruz. Ar-Ge tarafında ise eğitim süreçlerini destekleyecek platformlar oluşturuyoruz.
Peki neden özellikle on sekiz yaş altı çocuklarımıza ve gençlerimize yoğunlaştınız? Hedeflerinizi sizlerden dinleyebilir miyiz Fikri Bey?
Şimdi bu seçimin birden fazla sebebi var. Daha önce, biraz önce belirttiğim gibi on sekiz yaş üstü bireylere bu eğitimleri vermiştik. on sekiz yaş altındaki bireylerin öğrenme ve algılama kapasitelerinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Ve bu dönemde verilen eğitimlerin daha yararlı olacağını düşündük bundan dolayı. Bilimsel çalışmalar ise lisans öncesi verilen bilgisayar bilimleri eğitimlerinin öğrencilerin geleceğini olumlu yönde etkilediğini göstermektedir. Ayrıca yapılan çalışmalarda küçük çocukların yaratıcılık düzeyinin çok daha yüksek olduğunu ve yaş ilerledikçe bu seviyenin yaratıcılığın düştüğünü göstermektedir.
Bizlere uygulamış olduğunuz eğitim metodundan ve aynı zamanda yol haritanızdan da bahseder misiniz Fikri Bey?
BİLİŞİM School kapsamında verdiğimiz eğitimlerin hepsi akademik modellere dayanarak hazırlanmıştır ve bir yol haritası takip edilerek verilmektedir. BİLİŞİM School'un yol haritası ve e, uygulamış olduğu eğitim metodu farklılaştıran noktadır. Şimdi BİLİŞİM School yol haritası dört aşamadan oluşmaktadır. Bilişime ilk adım, geleceğe inşa, temel seviye, ileri seviye ve proje aşaması.
Bahsettiğiniz eğitim süreçlerini destekleyici bu platformları bizlere detaylandırır mısınız peki?
Tabii bünyemizde bulunan ve birbirleriyle entegre çalışan öğrenme yönetim sistemi, siber güvenlik atölyesi ve yazılım atölyesi platformlarımız bulunmaktadır. Ve bu platformlarımızla gençlerimize bilgisayar bilimleri eğitimlerini teorikten pratiğe dökme şansı tanıyoruz.
Bilişim alanından bu haftaki konuğumuz proje yöneticisi Fikri Güneş'le sohbetimizi noktalıyoruz. Sizler gençler ve çocuklar için hazırlanan bu projenin detaylarını incelerken bizler de bir diğer konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.